Herkese iyi akşamlar. Ee, ben bir polis kızıyım. Ve biz gücünü milletinden alan bir toplumuz. Zor gün, günü ve geceyi atlattık hamdolsun. Bundan sonra her şey çok daha güzel olacak. Buna inanıyorum. Fakat şu kalabalıklar o kadar insanın içini titrediyor ki Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Daha da nöbetteyiz, daha da sokaktayız. Ben Taksim'deydim, oradan geldim buraya. Her akşam buradayız değil mi? Nöbetteyiz, demokrasi nöbetindeyiz. Pes etmek var mı? Hep beraber inşallah. Hayırlı akşamlar, sizlerleyim.